Yanına mı kalacak sanma, yerin hiç dolmayacak. Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çok
Merhabalar, hayırlı akşamlar. Hayriye Mutfak yayında, YouTube'da.
anlamazlar halimden.
Katılmak isteyenler buyursun, hoş geldiniz diyelim.
Şeyden vazgeçtiğimden, kendimi
Şöyle soğanımızı rendeledik arkadaşlar. Yine canlı yayın olarak bir Sivas yöremize ait içli köftemiz var.
Saat on dokuz.
Rendelememiz gerekiyor. Kendi suyuna soğanla
Best F M.
Araç şarj istasyonlarını tek uygulamada buluşturan Rotavat yol durumunu sunar.
yoğuracağız. Ve kıymayla soğanla yoğruluyor. Şu anda katılan yok ama müteşakil.
on beş Temmuz Şehitler Köprüsü Avrupa Anadolu yolu yoğun. Anadolu Avrupa yönü yoğun akıcı.
Biz devam edeceğiz Hayriye Mutfak olarak.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü iki yönde yoğun akıcı. Avrupa yakasında Beşiktaş, Büyükdere Caddesi, Mecidiyeköy, Zincirlikuyu, Şişli, İncirli, Bahçeli Evler, Bağcılar, Esenler, Esenyurt, Avcılar ve Beylikdüzü'nde yoğunluk yaşanmakta. Anadolu yakasında Kavacık, Çamlık Kavşağı, Ümraniye Çam Bağlantı Yolu, Şileyoğlu Caddesi, Anadolu Otoyolu, Ataşehir, Kozyatağı, Göztepe, Uzunçayır, Altunizade, Üsküdar, Beylerbeyi, Kadıköy, Bağdat Caddesi ve Maltepe'de yoğunluk yaşanmakta.
Yavaş yavaş nemlendiriyoruz elimizi. Şarja taktığımız için şarjımız yukarıda.
Araç şarj istasyonlarını tek uygulamada buluşturan Rotavat yol durumunu sundu.
Önce bir soğanımızı da yoğuruyoruz. O kadar katılımcılarımdan arkadaşlar geçen hafta internet çekmedi diyenler oldu. Bugün de <clears throat> nasip yoruluyoruz diyenler oluyor. Geç açmadığım için işten gelenler, müsait olanlar Hayriye Mutfak canlı yayında. Yöresel Sivas'ımın özel içli köftesini hazırladım ve YouTube'unu çekmeyeyim. Takipçilerimden birlikte bana eşlik ederler diye <clears throat> ben de sizi Önceki gibi sohbet etmenizi ve biraz TikTok'ta fragmanı yayınladığım için arkadaşlar. Ama video olarak da alıyorum TikTok'a falan, YouTube'a. Hı hı. Devam edeceğiz Hayriye Mutfak olarak.
Hatıralar gözlerimde dalıp dalıp gidiyorum. Acımasız dertlerimle yapayalnız yaşıyorum. Yine başım belada, senin için ağlıyorum. Yine başım belada, senin için ağlıyorum.
Bu kadar biber çok da acı olmasın, içerisine de koydum. Arkadaşlar eğer katılımcılarımız olmazsa ve ben şoktayım. TikTok'ta canlı yayında yemek yapıyoruz. Burada da yapıyordum. Ve katılımcılarım oluyordu. Börekler çok çok ilgi vardı. Ve bu ilgi takipçilerim ya da fark, hiçbir yerde kapatmadım. Açık gözüküyor. Bende mi bir yanlışlık oldu? Ben onu anlayamadım. Hatam varsa lütfen düzeltin. Biz de seni çok seviyoruz. Annem kadar, anne kadar annemsin dediğiniz gençler, iyi olun siz de çocuklar ve takipte olduğunuzu görüyorum. Ama bendeki ilgi canlı yayında azaldı TikTok şeyde, YouTube'da. Bunu anlamış değilim tabii ki. Ama eğer yanlışım varsa lütfen siz düzeltin beni. Hayriye Mutfak olarak. Biraz karanlık, evet, şu anda düzelteceğim.
Şu anda biraz ışık vereceğiz. Sivas köftemizin rendelemek her zaman için iyi.
Daha fazla üzme git, hadi git. Belki inanırdım aşkı hiç bilmesem. Bu aşk bir savaştı
Devam edeceğiz efendim yayınımız.
galibi sen, sebebi de sen.
Hmm.
Belki inanırdım aşkı hiç bilmesem.
Çok karanlık geliyor bana.
Bu aşk bir savaştı sanki, galibi sen, sebebi de sen.
Makinede de
Bir faydası yok
yoğurabiliyorum. Evet, şu an iki kişi gözüküyor ama <laughs> katılımcılar gözükmüyor. Kapatmış mıyım acaba bilemeyeceğim ama neden böyle oldu değerli dostlar.
neden o gerçek
Hoş geldiniz arkadaşlar.
varımsın şimdi için. Daha fazla üzme git, hadi git. Belki inanırdım aşkı hiç bilmesem. Bu aşk bir savaştı sanki, galibi sen, sebebi de sen. Belki inanırdım aşkı hiç bilmesem. Bu aşk bir savaştı sanki, galibi sen, sebebi de sen. Galibi sen, sebebi de sen. Belki inanırdım aşkı hiç bilmesem. Bu aşk bir savaştı sanki, galibi sen, sebebi de sen.
Best F M'de az sonra.
Daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Bozuyorum aşk orucumu yıllar sonra seninle. Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yaslıyım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım.
Hepsi ve daha fazlası birazdan Best F M'de.
Reklam.
Petrol Ofisi'nde üç yüz elli T L'ye varan Maxi puanla. Siz de İş Cep'ten kampanyaya katılın. otuz bir Aralık'a kadar Petrol Ofisi istasyonlarından tek seferde ve farklı günlerde yapacağınız bin T L ve üzeri dördüncü yakıt harcamanıza üç yüz elli T L'ye varan Maxi puan kazanın. Ayrıntılı bilgi İş Cep'te.
Aziz Allah, la ilahe illallah Muhammed Resul. La ilahe illallah Muhammed Resul.
Yavaş muta çıkmış. Ya, ya.